Selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere ilk videodan aşırı bağımsız bir tiple karşınızdayım. Bugün temizlik yapacağız. Yaklaşık 2 haftadır, yani sanırım finallerim bittiğinden beri vücudum kendini attı. Vücudum attı diyeyim. Vücudum attı. Ve sadece yatmakla, sadece her gün belki böyle bir yarım saatliğine, bir saatliğine yürüyüşe çıkmakla geçen 2 hafta geçirdim. Arada evde makyaj yaptım. Seviyorum makyaj yapmayı. Öyle hiçbir işim gücüm olmasa da. Ondan sonra arada şey yaptım. Arada yemek yaptım. Çoğu zaman dışarıdan söyledim ki burada çok pahalı yani dışarıdan söylemek. Öyle bir şeye girdim. Haleti ruhiye mi denir, ne denir ona? Ondan sonra neyse dedim ki artık yeter. Bir de yakın zamanda Türkiye'ye döneceğim. Artık hani evi temizleyeceğim. Kirli halini kendim kullanmış olacağım. Temiz evi de insansız bir şekilde bırakıp gideceğim. Ne manaysa. Ama olsun artık hani o en azından o enerjiyi hissediyorum yani. Her şey böyle aldığım yani kolum nereye uzanıyorsa sadece oraya erişiyordum ve sadece oraya bir şeyleri bırakıyordum. Öyle bir haldeydim yani. Bu arada odayı göstermiş olacağım ve ilk göstermiş halim bu dağınık hali olacağı için biraz tatsız ama olsun, ne yapalım. Evet, öncelikle bir plan yaptım. Çöpleri atmakla başlayacağız. Ondan sonra zaten o böyle birçok şey verir bana yani. Keyifli bir şekilde yaparım o kısmı. En kolay kısım o çünkü. Sonrasında toparlamam gereken şeyler var. Öncelikli olarak şurada görmüş olabileceğiniz yatağımın üzerindeki kıyafet tomarı, tomar yani artık o. O tomarı ben çok uzun zamandır kenara itekleyip yatıyorum. Yani gerçekten bilmiyorum, bu bir mental hastalık şeyi bence, belirtisi. Yani bu artık onunla ilgili bir TikTok gördüm geçen, çok komikti. Akıl hastası insanlar bunu yapar falan tarzı bir şey. Şimdi anlatınca komik olmadı. Neyse. Öncelikle o yüzden kıyafetleri bir şey yapacağız, toparlayacağız. Bulaşık. Çok bulaşığım var. Yani ve bu bulaşıklar bir gün içinde oluyor ya. Sinir oluyorum. Uğraşa uğraşa bulaşık yıkıyorsun. Ondan sonra bir gün içinde hepsi tekrar kirleniyor.
İnanılmaz derecede ıvır zıvır var buralarda. Onları her zaman benim bu ıvır zıvır dağınıklığı sıkıntım olur. Çünkü ıvır zıvırların yeri olmazsa koyacak yer olmuyor ve ortalığa bırakıyorum. O yüzden bu ıvır zıvırlara yer bulmam lazım bu odada ve dediğim gibi oda çok küçük olduğu için hani 2 ay oldu, ben hala nasıl yerleşeceğimi bilemedim yani. Bulaşık dedik. Kıyafetleri halledeceğiz. Kirlileri ayıracağız. Yerleri süpüreceğiz. Toz alacağız ve yeri sileceğiz. Bu arada saat şu an 18.30'muş. 18.30'dan başlayacağız. Hava kararacak bu arada ama yapacak hiçbir şey yok. Bir an önce etrafı toparlayıp toz alırsam yerleri de süpürürüm. Aslında komşularıma karşı hiçbir şeyim yok aslında. Hiçbir şekilde düşünceli davranmayı düşünmüyorum. Çünkü sürekli partiliyorlar ve böyle bangır bangır yani. Hani insan böyle bangır bangır parti yapıyorsa en azından çağırır. Çağırmıyorsanız gıcığım kardeşim size. Neyse o yüzden hani o konuda sıkıntı yok. Süpüreceğim yerleri. Kimse kusura bakmasın. 3 saat içinde bitsin bu iş. Biter mi bilmiyorum. Göreceğiz. Şimdi madem öyle dedim ki tüm kıyafetleri yatağın üstüne atayım. En azından burada yer açılsın. Çünkü biliyorsunuz ki bu sandalyeler asla sandalye olarak kullanılmaz. Bu sandalyenin üzerine elime geçen her şeyi bırakırım gün içinde. O yüzden önce bu sandalyenin üzerindeki tüm kıyafetleri de yatağın üzerine alayım ki en azından düzenleyeceğim kıyafetlerin hepsi aynı yerde olsun. Şimdi çöpleri atmaya başlıyorum. Telefonumu buraya nasıl koyduğuma dair hiçbir fikrim yok. Hiç de sağlam durmuyor ama koyduk artık, bakalım. Odanın küçük olması bir yandan işlerin daha çabuk biteceği anlamına geliyor mantıken. Bir yandan da o kadar küçük ki alan, hareket edemiyorsunuz. Yani hadi şurayla ilgileneyim derken elinizi kolunuzu koyacak yeriniz olmuyor. O yüzden de biraz can sıkıcı yani ama müzik açmadığımı fark ettim. Müzik açıp biraz daha yükselteceğim kendimi şu an bu konuda.
Bu arada şimdi şey bitti. Çöpleri attım, inanır mısınız? Şimdi ıvır zıvırlara geçiyorum. Ivır zıvırlar da şöyle. Ivır zıvırlar gördüğünüz gibi. Ivır zıvır derken gerçekten ıvır zıvır yani bunlar. Şu ne mesela? Şu nedir yani bu? Evet, şimdi size bir şey göstereceğim. Bu benim içine gerçekten tüm ıvır zıvırlarımı koyduğum böyle Ikea kutu. Biraz büyükçe bir kutu. Çünkü çok ıvır zıvırım var. Ne bu ıvır zıvırlar? Mesela böyle dikiş kutusu minik. Sonracığıma iPhone kablosu, priz, maske var, işte şey var, sıcak su torbası var falan filan gibi gerçekten ıvır zıvır diye adlandırdığımız ürünler. Bunu böyle sarmama gerek var mıydı gerçekten diye düşünüyorum şu an ama artık bitmek üzere olduğu için bırakmak istemedim yarısından. Ne olacaktı ki sarmasam, şöyle içine tepseydim ne olacaktı yani? Neyse. Şunlar kesinlikle ıvır zıvırlar yani. Bir şeylerin mesela işte bu şu an kullandığım tripodun kullanma kılavuzu, Fransızca falan sanki. Açıp okuyacakmışım gibi ama atmak istemiyorum. Niye bilmiyorum. Çok büyük bir hata edecekmişim gibi geliyor onu attığımda. Hani atarsam çok büyük bir pişmanlık yaşayacakmışım gibi hissediyorum sonrasında. O yüzden atmıyorum. Allah akıl fikir versin arkadaşlar. Ne diyeyim ya. Biraz salakça bir şey oldu. Gayet motive bir şekilde odamı toplarken bir anda çöktüm. Mental olarak ve fiziksel olarak çöktüm bir anda. Böyle şuraya kıvrılıp uyumak istiyorum yani. Niye böyle olduğuna dair bir fikrim yok. Bu çok sık oluyor bana zaten gün içinde bu düşmeler. O yüzden kendime bir kahve yapayım dedim. Bugün hiç kahve içmemiştim zaten.
Evet, şimdi biraz ara verdim. Saat de zaten 7.30 falan oldu. Hava hatta 8'e geliyor büyük ihtimalle. Hava yavaştan kararmaya başladı. Bu arada yaşadığım çöküntü halinden biraz bahsetmek istedim aslında. Onu söyledikten bir süre sonra biraz yatağı topladım. Yatağın üzerinde kıyafetleri katladım falan. Hala var. O kadar fazla şey biriktirmişim ki 2 haftada. Şöyle, yani bu tabii ki dağınık olmak, dağınık kalmak biraz şeyle de alakalı. Düzeninizi oturtamamış olmakla. Çünkü mesela şöyle göstereyim, bu dolabı kullanmak gerçekten çok zor. Yani yatağım var ve dolabın önüne geçemiyorum eşyalarımı koymak için. Yatağın üstüne çıkmam gerekiyor yukarılara ulaşabilmek için. Onun dışında diğer şu gördüğünüz kapaklı olan tarafa ulaşmak zaten çok zor falan filan. Hani bu tarz tabii ki etkiler vardı. Ama bir yandan da yani dağınık olmak aslında birazcık şeyle alakalı. En azından benim açımdan kesinlikle biraz depresiflikle ya da ruh halimle bayağı alakalı. Çünkü ben çok uzun zamandır dağınık olan biriyim. Yani hayatım boyunca çocukken de hep çok dağınıktım. Yani odamdan bahsediyorum. Yoksa şey konusunda çok düzenliyimdir. Mesela çalışmak, işte ne bileyim bir proje yürütmek falan filan. Bu konularda çok düzenliyimdir ama iş odama geldiğinde asla yani. Bunu işte <laughs> senelerce gittiğim psikoloğumla konuşurken bu hep deştiğimiz bir şeydi. Yani çünkü benim kişilik olarak motiflerimden biri, tekrar eden patternlarımdan biri yani insan olarak dağınık, odamın dağınıklığı. Hep bu bir konu yani bende. Ve biraz şunu fark ettik aslında. Benim dağınıklığım ile kafamın dağınıklığı aşırı orantılı işliyor. Yani her zaman şey şikayetim de vardır benim. Kafam çok dağınık. Sürekli 1000 tane şey düşünüyorum. İşte uyuyamıyorum çok fazla şey düşünmekten. Ama bu düşünceler böyle düzenli ve mantıklı, birbiriyle bağlantılı düşünceler değil asla. Bir ona atlıyorum, bir ona atlıyorum işte. Geleceğimde ne yapacağım diye düşünüyorum. Sonra diyorum ki işte faturayı yatırdım mı? Ondan sonra işte yarın ne giyeceğim? Sonra işte ne giysem yakışmayacak zaten. Kilo aldım. Vesaire böyle böyle atlaya atlaya uyuyamıyorum bile yani bu dağınık kafadan dolayı. Ve inanılmaz derecede bağlantılı olduğunu fark ettik odamın dağınıklığıyla. Yani ne zaman yani çığırından çıksam psikolojik olarak odam inanılmaz dağılıyor. Bu tabii ki çoğu insanda da böyle olan bir şey. Ne diyordum? Ve ne zaman Odamı toplamaya kalkışsam o zaman tam şeye denk geliyor aslında. Hani tamam, psikolojik olarak kendimi toparlayabileceğim bir döneme girmişim kendi kendime diyorum. Daha iyi hissettiğim dönemlerde o odamı hani baştan aşağı şöyle bir toplayayım moduna giriyorum. Neyse, bu araların ben çok normal olduğunu düşünüyorum. Böyle YouTube'da sürekli şey, YouTube'da, TikTok'ta sürekli şey videoları var ya, harıl hurul böyle işte odamı topluyorum, şunu yapıyorum, çatır çatır her yeri temizliyorum falan tarzı videolar var ya. Ben oradaki şeyleri görmediğimizi düşünüyorum. Çok gerçekçi temizlikler olmadığını düşünüyorum. Yani aralardaki uyku molalarını mesela bunu görmüyoruz hiçbir zaman ama bence kesinlikle yapan vardır. Ya da benim gibi az önceki gibi bir anda modu düşen falan çok vardır. Bu verdiğim arayla ilgili bunlar aklıma geldi. Yani hani psikolojimle çok bağlantılı olarak bir dağınıklık ve geri toparlanma süreci. Yani bir şey gibi, dışa vurulmuş hali gibi aslında bu şey, odamın dağınıklığı. Aslında böyle görünen kısmı gibi sanki psikolojimin. Hava karardı. Çok uzun bir süre oturup TikTok izledim. <laughs> Ve 9.30 olmasına yarım saat var. Evet, neyse devam edelim ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam edelim. Bitecek. Bazı kıyafetlerim bana hala geliyor olmasına rağmen şeyi fark ettim. Giydiğimde iyi hissetmiyorum içinde. Yani kötü mü duruyor? Yok, çok da kötü durmuyor. Ya da boyutu da tam ama bilmiyorum, giydiğimde beni mutlu etmiyor yani. O yüzden onları da böyle ayırıyorum buraya. Belki burada Depop falan diye uygulamalar var. Dolap gibi aynı. Belki oralarda bir satmaya çalışacağım. <laughs> Bakalım yani.
Selam. Evet, bugünkü temizliği bitirdik tamamen. Depresyon temizliğimizi başarıyla hallettik. Her ne kadar 6.30'dan 9.30'a kadar bitsin dediysem de 10.30-11'e doğru anca bitti. Ama olsun, sonuç olarak bitirdik. Bir de aralarda bayağı ben şey verdim, mola verdim. Siz eminim ki daha kısa sürede temizliyorsunuzdur. Her yeri temizledim, toparladım, çöplerimi attım, duşa girdim, temizlendim. Çok güzel oldu. Yarın sabah 8, ay yok 7'de PCR testi olmaya gideceğim. O yüzden büyük ihtimalle uyumam bu gece. Ama duş aldığım iyi oldu. Böyle bir fresh, fresh hissediyorum. Ondan sonra evet böyle. Bakalım önümüzdeki günlerdeki psikolojim nasıl olacak göreceğiz ama şu an için iyiyim, mutluyum. İzlediğiniz için teşekkürler.